Merhabalar. Kamera karşısına çıkmadan artık duramıyorum. Konuşmak böyle bir şey. Konuşun, gerçekten kendinize güvenin ve kendinize inanın ve sürekli bir şeyler yaptığınız zaman e, o rutine bindirdiğiniz alışkanlığı bir gün ya da iki gün yapmadığınız vakit insan kendi ruhunda, kendi bedeninde çok büyük eksiklikler yap, e, yaşamış gibi, varmış gibi hissediyor. Ben de dün e, video atamadım YouTube'a. E, çok büyük bir boşluk oldu bende. Bugün de e, normalde çalışıyorum şu anda, müsait değilim. Ama baktım bugün atamayacağım sanki. Daha bir büyük boşluk oluşacağı için e, sizlerin karşısına böyle küçük, küçük bir mesaj vereyim dedim. Küçük bir tüyo vereyim dedim. Her gün yaptığınız zaman bazı şeyler hem kolaylaşıyor hem de yapma isteği için, e, için, içinizden doğuyor. O yüzden dilediğiniz gibi içinizden geldiğince konuşun, anlatın, paylaşın. Sizi dinleyenler muhakkak olacak. O sizi dinleyenlere gönül verdiğiniz zaman, onların gönüller, onların gönüllerine e, yerleştiğiniz zaman inanın daha güzel günler bizi bekliyor olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.